Adam.
Double kill.
Yarra bak.
Azaldı. Kendini iyileştir.
Triple kill. Quadra kill.
Sen
Güvenli saklanmalısın.
Dominating.
Hiç mermin kalmadı. Daha fazla.
Unstoppable.
çakal.
Burası öyle olur.
Rampage. Killing spree. Killing spree.
Dokuz.
Var seni koruyacağım.
Ananı sikeyim ya. Bu beni nasıl böyle öldürdü ya? Lan iki maçtır o kadar kill aldım. Ananı s**. Merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne çektiğimizi söyleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerle birlikte Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer bu bina alacağız hocam. Sizler de göreceksiniz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hızlıca bir aşağı inelim. Videoya giriş yapacağız diye nereye ineceğimize de bakmadık. Bu oyunda hocam şöyle bir açıklama yapayım. Adamlar ölmüyor. Ayak sesi var. Adam var. Adamın kafasına mı nişan alam, götüne mi nişan alam bilmiyorum ki. Bir de şu kontrolleri hala bana söylemediniz. Ben de hiç araştırmadım. Zamanım olmuyor. Çünkü tuşlar çok saçma yerde. Ben ister istemez tuşları açıyorum. Şu anda benim adam bulmam lazım. Bir de şu çantayı değiştirmem lazım. Ama ben normalde P U B G'de bildiğiniz gibi dört parmak oynayan adamım. Burada şimdi iki parmak oynadığım için hemen geberiyorum. Bak misal. Yanlışlıkla açıyorum ha. Bana gelen biri var. Şurada bir yerde bir adam var. Hızlıca ona da gideceğiz. Ha, gördüm seni. Ya sikeceğim şimdi ya. Abi ben niye yanlışlıkla buradaki düğmelere basıyorum? Ölmeyin lan, ben geliyorum. Ben öldüreceğim sizi, ölmeyin. Amına koyacağım şimdi ya.
Var seni Koruyabilir. Güvende kalmak için hemen saklanmalısın.
Kim bana sıkmaya cesaret edebilir lan?
Double kill.
Yarrabandı, sen kimsin oğlum? Can basayım, can basmam lazım. Öleceğim ha, öleceğim.
Sarı E P çubuğunu gördün mü? Bu enerji puanları sağlığın dolu olmadığında C P'ye dönüşür. Sağlığın azaldı. Kendini iyileştir.
Triple kill.
Üçüncü kilimizi de aldık. Ya var ya, kilimi çaldı ya. Adam kilimi çaldı ya.
Quadra kill.
Sen kimin kilini çalıyorsun lan? Şurada adam var. Bunlar niye savaşmıyor da kaçıyor hep? Nereye gitti lan korkudan? Neyse onu siktir edelim, yukarı çıkalım. Biz bir kit basalım ondan önce. Gebermeden. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi kaç kişi içine girdim. Bir onunla çatışıyorum, bir bununla çatışıyorum. Bak çakal oğlu çakal ya.
Güvende kalmak için hemen saklanmalısın.
Dominating.
Tüh, hiç mermin kalmadı. Daha fazla
Unstoppable.
Çakallar hayırdır amına koyayım ya.
Muhafız duvar seni koruyabilir.
Kit bas, kit bas, kit bas, kit bas. Amına koyayım silah kalmadı ki.
Kafadan vuruş böyle olur.
Rampage.
Kaç kilo aldım lan? dokuz kişi kaldı. Hocam pompalı yerine bana bir silah ver. Tamam, bu, bu sefer bin geliyor arkadaşlar. Bu sefer bin geliyor. dokuz kişi kaldı, ben yedi kişi öldürmüşüm. Mükemmel mükemmel. Arada killerimi çalan da oldular ama. Oğlum ben, ben şu kurşunu ayarlayabilsem.
Çantan dolu. Bir şeyleri atmayı dene.
Şu bunları ayarlayabilsem bu kontrollerimi yemin ederim var ya. Kimse bana böyle rahat rahat sıkamaz oğlum. Hepsini paramparça ederim lan. Hayırdır abi. Ben şimdi biz o kadar adam vurduk, öldürdük de. Nerede lan bir diğer kalan dokuz kişi? Abi çok kaçıyor. Çok kaçıyor. Bak bu can attırıyormuş, bunu bilmiyordum. Neredesiniz kardeşler? Ha, neredesiniz oğlum? Çanta dolmuş, bizi çantaya bakmıyoruz. Lan dur. Buna da emri verdiğimiz gibi koşuyor. Bunun araba kullanışı çok garip ya. Tuşu muşu da yok. Oğlum buna bizi nerede öldürüyor ya? Abicim sola gideceğim. Sağa gideceğim. İn amına koyayım, seninle uğraşacağım. Az önceki adamı orakla öldürdüm lan. Orak orak. Neyse arkadaşlar ben bir adam bulayım da geleyim ya. Vallahi az önce bir adam işareti çıktı arkadaşlar. Şurada. Ya sıkma geri zekalı. Az önce burası kırmızıydı. Burada bir yerde adam var. Sesi de geldi zaten. Ama nerede? Abi bu oyunda adam bulmak ne zor ya. Haritaya dolaştık ya. Buldum mu kaçıyorlar.
Muhafız duvar seni koruyabilir.
İsteymiş çakal.
Oğlum nereye kaçabileceksin ki? Abi niye kaçıyorsunuz ya? Ya ne ta nereye gitti ya?
Killing spree.
Merhabanda al, ben de vurabiliyorum. Ben vuramıyor muyum oradan seni? Can basalım. Az kişi kalmış. Şöyle eğilelim. Kaldık beş kişiye. Neredesin beşinci kişiye? Kaldık beş kişi. Beni de saymazsak dört kişiye. Bir de boşa kurşun harcamasak güzel olacak. Ama belki adam çek.
Zırh kırıldı. Tamir edilmesi gerek.
Zırhın boku yemiş. Yemiş ko. Yeni zırh almış ko. Götüne çakmış ko. Arkadaşlar bu arada biraz böyle durgun olduğuma bakmayın. Çalışıyorum, siz de görüyorsunuz. Lan sıkma ipne oğlu ipne. Böyle elimden geldikçe sizlerle muhabbet etmeye çalışıyorum ama genellikle şu anda odaklan odaklanıyorum. Çünkü size güzel videolar izletmek istiyorum. Burada herkes birbirini katletmiş lan. Hocam zırh yok mu ya? Hepsindeki düşük ya. Aa, adam buldum valla. Dur amına koyayım, biri sana sıkıyor. Ya biri sana sıkıyorsa duracaksın. Niye kaçıyorsun ki? Nereye gitti şimdi? Burada da gözükmüyor adam. Hayır. Ya siz kendiniz görüyorsunuz ha. Kaçıp duruyorlar, kaçıp duruyorlar ha. Ha, sıkma sen de, kurşunumuz kalmıyor zaten. Adamlar zor ölüyor.
Killing spree.
dokuz. Kaldık iki kişiye, üç kişiye. Ben de matematiğim gittikçe geriye düşüyor. Bir kişi beni izliyor bu arada arkadaşlar. İzleyene buradan selam olsun. Al abi. Al abi, hiçbir şeyden zarar gelmez. Kalk lan. O alana girmemiz lazım.
Kurşun değiştirelim. Şimdi bu adamlar nerede? Şu anda hiç video kapatamıyorum arkadaşlar. Çünkü bir anda adam çıkıyor karşıma. Hop bak, gördünüz mü? Çatışıyorlar. Çatışmayın lan, durun. Ben geliyorum, durun. Öldürmeyin birbirinizi. Nereden sıktınız? Birebir kaldık tüh.
Muhafız duvar seni koruyacak.
Ananı sikeyim ya. Bu beni nasıl böyle öldürdü ya? Lan iki maçtır o kadar kill aldım. Ananı satayım ya. Mal gibi adamın ön- önüne geçtim de adamın beni sıkmasını sağladım ya. Lan iki maçtır hep ikinci oluyoruz ya. Ya. Neyse arkadaşlar. Bizim salaklığımız vallahi billahi ya. Birinci yıl oluyorduk ya. Neyse arkadaşlar, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Bay bay, görüşürük. Allah.
Double kill.
Merhaba.
Azaldı. Kendini iyileştir.
Triple kill. Quadra kill.
Sen
Saklanmalısın. Hiç mermin kalmadı. Daha fazla.
Unstoppable.
çakal.
Vuruş böyle olur.
Rampage. Killing spree. Killing spree.
Dokuz.
Duvar seni koruyacak.
Ananı sikeyim ya. Bu beni nasıl böyle öldürdü ya? Lan iki maçtır o kadar kill aldım. Ananı